Hobbyland'in değerli takipçileri, hepinize merhaba. Bugün güzel bir sürprizle karşınızdayım. Balıklardan bahsetmeyeceğim, saatlerden bahsedeceğim ve sürpriz bir saatten bahsedeceğim. Şu an gördüğünüz nar saat, bu saati bana hediye olarak gönderdi. Bunun sebebi de nar saat için yeni bulduğumuz slogan. Bu sloganı şimdi söylemeyeceğim. Sloganı Nar Saat'in Instagram sayfasına girip oradan görebilirsiniz hangi slogan olduğunu. Nar Saat bir slogan yarışması yaptı. Biz de destekte bulunduk kendisine ve bizim sloganımız beğenildi. Bu sloganı jest olarak da bana bu saati gönderdiler. Şimdi saati beraber açacağız. Beraber inceleyeceğiz. Ben de ilk defa açıyorum şimdi. Bunu da siz değerli takipçilerimle paylaşmak istedim. Bakın şimdi hep beraber saati açalım. Nar Saat bu arada çok güzel açık arttırmalar da gerçekleştiriyor. Özellikle vintage saatler konusunda uzmanlar. <coughs> Ay. Dışarıdan bir şey geldiği zaman tabii toz olabiliyor. O da hapşırtıyor. Şimdi bakın çok güzel. Şöyle kenara alalım. Kadife bir kutumuz var. Kadife bir kutumuz var. Şimdi kadife kutumuzu açalım. Ben hala saati görmüyorum. Evet, şimdi saati biraz daha korumaya almışlar. Evet, bakalım mı şu güzelliğe? Şu güzelliğe bir bakalım mı? Oo arkadaşlar, bakın üzerinde el yapımı deri kayış var. Hemen saati açıyorum. Saatimize bakayım. Evet. Saatimizin markası Dani. Marka bir saat. Bakayım. Evet, koleksiyonumda da olmayan bir saat bu. Gerçekten keyifli bir saate benziyor. Bakın şurası faset kesim. Faset kesim bir saat. Evet, şimdilik görüyorsunuz. Kurma kolunu açtım. Saatimize bakalım hemen. Saatimiz 5.30'u biraz geçmiş. Hemen ayarlayalım. Arkadaşlar bu saat de benim koleksiyonuma girecek.
Evet. Biraz sallayalım bakalım. Bakın şu an çalışmaya başladı. Tabii biraz beklediği için yavaş yavaş devreye giriyor. Biraz sallamamız gerekecek. Şu an saati çözmeye çalışıyorum. Saatimiz kurmalı mı yoksa otomatik mi? Kasası tamamıyla çelik, stainless steel ve kayışı da birinci sınıf el yapımı kayış. Şimdi bunu kolumuza takalım. Bakalım kolumuzda duruşu nasıl olacak. Size de göstereyim. İlk defa görüyorum sizlerle arkadaşlar saati. Şimdi takalım bir kolumuza. Evet. Bakın gerçekten sıra dışı bir saat. Çok güzel bir saat. Gördüğünüz gibi. Şöyle de göstereyim. Kolda da gayet şık duruyor. Evet, bu güzel saat için bu güzel ve değişik saat için Nar Saat'e çok teşekkür ederim. Nar Saati Instagram'dan Nar Saat yazıp takip edebilirsiniz. Ben de bu güzel saati koleksiyonuma ekleyeceğim ve kullanacağım.